Evet gençler, hayatta mıyız? Sesim geliyor mu? Bakalım nerede kalmıştık? Histon proteinlerinin organizasyonu, nükleozomun şekillenmesi, DNA ipliklerinin sarmal hale dönüştürülmesi ve bunların nasıl kademe kademe ilerlediğini anlatmaya çalışıyorduk. Bununla alakalı histon proteinlerinin birincisinin dışarıda, 2, 3 ve 4'ün nükleozomun merkezinde lokalize olduğunu, daha sonra kromatin ipliklerinin de yoğunlaştırarak, sıkılaştırarak, üzerlerine katlanarak bizim bildiğimiz anlamda mitoz kromozom yapısını meydana getirdiğini ifade etmeye çalışıyorduk. Evet, kromatinle alakalı söyleyeceklerimiz arasında şunlar da var. Kromatinler çekirdek içerisinde gelişigüzel lokalize değildir, dağılmazlar iddiamız 1800'lü yıllarda başlıyor. Her bir kromozom nükleusun farklı bir bölgesinde yerleşmiştir. Kesin kanaati 1980'lerde ortaya çıkıyor. Özetle şunu diyoruz. Her kromozom için çekirdek içerisinde özel bölgeler vardır, bireysel alanları vardır. Kromozomlar belirli bir düzene göre yerleşirler. Rastgele lokalize değillerdir. Birinci ifade etmek istediğimiz konu bu. Hani siz 23 çift kromozomunuz var. Bunlar da kromatin iplikler şeklinde çekirdeğin içerisinde dağılmıştır diyorsunuz ya, dağılmamışlardır. Bağlantılı olduğu bir çekirdek iskeleti vardır. Nükleer laminler ve buna bağlı olarak da çekirdek içindeki lokalizasyonları sabittir. Bu bir. İnterfaz kromatini, yani bizim o kromatin iplik dediğimiz sıkıştırılmamış halde görev yapan DNA'nın içerisindeki bilgilerin okunabildiği bölüm homojen olarak görülür. Bu iki. Çekirdekte kromozomların bu lokalizasyonu işlevlerine de etki ediyor. Yani gen ekspres edecekseniz buna göre düzenleniyorsunuz. Birincisi, DNA'nın her bölgesi okunmuyor, doğru mu? Bazı gen bölgeleri kapalı. Yani kütüphanenizde bazı kitaplar var. Hayatınız boyunca belki de o kitabı asla açmayacaksınız. İşte buna heterokromatin ifadesi veriliyor. Sıkıştırılmış, ziplenmiş, paketlenmiş kromatin bilgisi. Buna biz okunmayan kromatin, heterokromatin, görünen bölgeler. Şu çekirdeği biz renklendirmeye çalışmışız elektron mikroskopta. Şu koyu bölgeler, mavi olarak ifade edilen bölgeler heterokromatin bölgeleri. DNA zincirinin okunmayan bölgeleri. Açık pembe gibi gözüken kısım ökromatin. Yani sıkıştırılmış şekilde değil, açık halde DNA bilgilerine ulaşabilirsiniz. Aktif olarak işlem yapılabilir bölgeler ökromatin yapıları olarak ifade ediliyor. Vücudumuzda 200 çeşit hücre vardır. Epitel hücresinden kas hücresine, nörondan kemik hücresine kadar. Her birinin görevi, işlevi farklı. Üreteceği proteinler farklı. Buna bağlı olarak çekirdekten çekirdeğe, hücreden hücreye bu görüntü farklılık arz etmektedir. Nöron belli işleri yapıyorsa, yani impuls iletimini sağlıyorsa, bununla alakalı gen bölgelerini açık tutuyor, ilgili proteinleri bu anlamda sentezliyor. Ama siz inaktif halde bekleyen bir bağ dokusu hücresiyseniz bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Dolayısıyla sıkıştırıp DNA'yı lazım olduğu zaman kullanmak üzere bekliyorsunuz. Ökromatin ve heterokromatin diye ifade edeceğimiz bilgiler bu. İki tane kromatin tarzımız var bizim mikroskopta gördüğümüz şekle göre. Ökromatin dediğimiz yer açık görülen, şeffaf, beyaz görülen alanlar, kromatin iplikleri sıkıştırılmamış, gen aktif bölgeler olarak ifade edebiliriz. Heterokromatin kavramını ise sıkıştırılmış, kullanılmayan gen bölgeleri olarak ifade edebiliriz diye bu şekilde bir tanım yapalım. Ekstra olarak söyleyeceğimiz bir şey yok. Heterokromatin, ökromatin bunlar bu şekilde. Ancak şunu da belirtelim. Ökromatinin bazı bölgeleri transkripsiyona uğrar ve zengin gen bölgelerine sahip. Gen zengin kromozomlar diyoruz. Bu bölgeler çekirdeğin merkezinde olmasını bekliyoruz. Yani en azından şu anki bulgularımız bu şekilde. Yani eğer DNA'nın transkripsiyon yapan bölümü aktif ise, ökromatinin transkripsiyon yapan bölümü aktif ise gen zengin bölgeler dediğimiz yapılar genelde nükleusun merkezine, iç kısımlarına doğru lokalizedir. Heterokromatinde ise dedik ya, bazı gen bölgelerini hiç okumuyoruz. Yani enteresan bir kütüphaneniz var. Bu kütüphanedeki bazı kitapları hiç açıp okumuyorsunuz. Bunlara gen fakir kromozomlar diyoruz. Kullanmıyoruz. Kullanmadığımız bu kromozomları da belli bölgelerde tutmayı, çekirdeğin merkezinde değil de çekirdeğin periferinde, çevresinde, nükleer zarfa yakın, nükleer laminlere yakın veya nükleolus, çekirdekçik dediğimiz yere yakın tutmaya çalışıyoruz. Özetle net ifademiz şu: İnaktif halde bulunan heterokromatin yapılarını ya laminlerle ilişkili DNA veya nükleolus ile ilişkili DNA bölgeleri diye çekirdeğin periferine lokalize etmeye çalışıyoruz. Bakın şurada şekil üzerinden göstermişiz. Nükleusun merkezi bölgeleri aktif, gen zengin bölgeler iken çekirdek zarfına yakın, nükleer laminlere bağlı veya nükleolus dediğimiz bölgede sıkıştırılmış, katlanmış, okumayacağımız, kullanılmayan bilgilerin bulunduğu kromozom ve kromozom bölgeleri lokalizedir. Bunu da bir çeşit floresan boyamayla göstermişler. Histolojik teknikleri ifade etmiştik size. Hücrenin içerisinde, çekirdeğin içerisinde bir şeyleri incelemek istiyorsak floresan boyalar ile bunları takip edebiliyorduk. İşte çekirdeğin içerisinde kırmızı bölgeler, ökromatin bir yapı, transkripsiyon aktif bir bölge ve baktığınızda nükleusun merkezine doğru lokalizedir. Yeşil boyalar ile boyanmış olan kromozom 18 diyoruz. 18. kromozomu bu hücre kullanmamış. Dolayısıyla heterokromatin çekirdeğin periferinde nükleer laminlere yakın diye lokalize ettiğimiz bilgiler bunu kastediyor. 2013 yılında yapılmış bir çalışma, lenfoblastlarda bir çeşit hücre kültürü çalışmasında 19 ve 18. kromozomları incelemişler. Bu hücre için konuşuyorum. Bütün hücreler için konuşmuyorum. 19. kromozom bu çalışma sırasında aktif iken ökromatin özellikler taşıyorken 18. kromozomun heterokromatin olduğunu, periferde kullanılmadığını, gen fakir bölgeler olduğunu ifade edebiliriz. Bu sadece transkripsiyon için geçerli değil, bu replikasyon sistemleri için de geçerli. Nükleusun içerisinde, çekirdeğin içerisinde DNA replike olurken özel alanlar vardır. Replikasyon fabrikaları ifadesi kullanılmıştır. Yeni sentezlenmiş DNA kümeleri bu bölgelerde yoğun olarak ifade edilmiştir. Bunu da nereden anlıyoruz? DNA replikasyonunda görevli proteinler var. Bu proteinleri takip ediyoruz. Diyoruz ki replikasyon sırasında hangi proteinler çekirdeğin neresinde yoğun olarak karşımıza çıkıyor ve bu şekilde bir çalışma yapmışlar. Şuradaki her bir hücre ve özel boyamalar söz konusu ve şunu demiş adam: merkez bölgelerde tek bir yerde replikasyon gerçekleşmiyor. Replikasyon aynı anda farklı bölgelerde gerçekleşebilir. Herhangi bir anda demiş, çekirdeğin içerisinde aynı anda 4000'e yakın replikasyon bölgesi vardır. DNA kendini eşlerken 4000 merkez üzerinden işlem yapabilir şeklinde bir ifade. 2000 yılında bu çalışmayı da tanımlamışlar. Yani transkripsiyon için geçerli değil sadece, replikasyon için de geçerli. Bu anlamda bir de transkripsiyon fabrikaları ifadesi var. Yani RNA'ların yoğun olarak işlendiği, polimerazların yoğun olarak gözlendiği bölgeler var. Bunlara da transkripsiyon fabrikaları ifadeleri kullanmış. Heterokromatin için bir kavram daha eklemek istiyoruz. Bünyesel heterokromatin, seçenekli heterokromatin. Ne demek?
Sizin hiçbir zaman için RNA kopyalamayan bir bölgeniz var. Hiçbir zaman için ifadesini kullanıyorum ama lütfen sağlık bilimlerinde veya akademide kesin ifadeler kullanmıyoruz. Şu anki bilgilerimize göre diyorum. Bakmış arkadaş DNA'nın bu bölümü hiç kopyalamıyor, RNA üretmiyor. Bu bünyesel, hiçbir zaman için RNA ürettiğini tespit edememiş. Bir de bir hücre var. Bu hücrede RNA kopyalamazken, atıyorum nöron hücresinde 15. kromozomun bir bölgesi RNA kopyalamazken, nöron için konuşuyorum. Kas hücrelerinde üretiyor. Seçenekli heterokromatin kavramımız da bu. Yani evet, siz bir heterokromatin kromozomsunuz, işlem yapmıyorsunuz ama bu yaptığınız görev de hücreden hücreye ve hücre siklusunun zamanına göre, farklı zamanlara göre kullanılabiliyor. En basitinden şunu ifade edebilirim. Ya bizim bir puberte dediğimiz bir olay var. Yani cinsel olgunluğa erişme. 10 yaşına kadar bu kromozomlarımız var ama aktif değiller. 12, 15, 18 yaşından sonra cinse, beslenmeye, zamana, ihtiyaca göre bazı gen bölgeleri yeniden aktif hale gelebiliyor. Bünyesel heterokromatin ve seçenekli heterokromatinden kastımız bu. Şu ana kadar hiç tespit etmediğimiz, ya Allah'ım sen bunu niye yarattın, bu hiçbir işe yaramıyor dediğimiz DNA yapıları var. Bunlara bünyesel heterokromatin diyoruz. Bir de kromozomunuz var, gen bölgeniz var. Farklı zamanda farklı hücrede etki ediyor. Birine bakıyorsunuz RNA kopyalamıyor, bir başka hücrede aktif olarak işlem yapıyor. Kastettiğimiz yapı bu. Seçenekli heterokromatinin miktarı hücrelerin transkripsiyonel aktivitelerine göre değişir. Heterokromatine bağlı proteinler nükleer lamin matriksine bağlanırlar ve nükleer zarfa yakın yerleşirler. Farklı lokalize olduklarını, farklı dokularda ve farklı organizmalarda değişiklik gösterdiğini söyledik. Bunlardan hepimizin bildiği bir tane X kromozomu var. Ve dişilerde çift iki tane X kromozomu var, erkeklerde bir tane. Tamam, bunu biliyoruz. Dişilerdeki ikinci kromozom kullanılmıyor. Heterokromatin kütlesi. Bakmış adam iki tane X kromozomum var. Bir tanesini kullanmaya gerek yok. Diğeri yedekte beklesin demiş. Cinsiyet kromozomu olarak ifade ediliyor. İki tane X kromozomundan sadece bir tanesi kullanılıyor. Diğeri paketlenmiş halde, heterokromatin halde bekliyor. Ve siz bunu mikroskopla görebiliyorsunuz. Bir tane nötrofil, ki bu incelemeyi burada yapabilirsiniz. Bir tane nötrofil bakıyorsunuz. Nötrofilin ucunda kromozom bölgesinde davul tokmağı şeklinde bir çıkıntı görüyorsunuz. Bu kullanmadığınız ikinci X kromozomunu gösteriyor. Siz canlıyı hiç görmeden kan yapısını inceleyerek nötrofilleri üzerinden bunun cinsiyetini tespit edebilirsiniz.
Bu anlamda heterokromatin yapısını ifade etmeye çalıştık. Erkeklerde bu durum böyle değil. Erkeklerde zaten bir tane X kromozomunuz var. Bunu da aktif kullanmak zorundasınız. Ökromatin özellikle bu anlamda davul tokmağı görüntüsü meydana getirmiyor. Kromozom çalışmaları son 20-30 yılda ilerlemeye çalıştı. Bunun için siz hücreyi özel ortamlarda, laboratuvar ortamlarında tek bir hücreyi alabiliyorsunuz. Bunun mitoza girmesini teşvik edebiliyorsunuz veya mitozda durdurup inceleme yapabiliyorsunuz. Bu yöntemde kullandığınız çeşitli kimyasallar, ajanlar söz konusu. Burada da değişik çalışma fikirleri oluşmaya başlıyor. Çekirdek dedik, farklı bölgeler var dedik ve her biri özel bir iş yapıyor dedik. Bununla alakalı replikasyon fabrikaları, transkripsiyon fabrikaları diye ifadeler kullandık. Net olarak şunu diyoruz. Bir çekirdeği incelemeye başladığınız zaman şu an için 8 farklı bölge karşınıza çıkıyor. Bunların içerisinde en çok tanıdığınız 3 numara çekirdekçik bölgesi ve diğer alternatif bölgeler de var. Ne yapıyorlarmış bunlara bakalım. Mesela DNA'nın replika olduğu bölgeler var. 1 numaralı replikasyon fabrikaları ifade etmiştik. Siz tıbbi biyolojide göreceksiniz RNA'nın ve DNA'nın işlenme aşamaları diye histon proteinlerinin işlendiği, transkripsiyon işlemlerinin yapıldığı bölgeler histon lokus cismi veya dedik ya en aşina olduğunuz nükleolus ifadesi. Ribozomal RNA'ları burada sentezliyorsunuz veya ribozomların alt ünitelerini çekirdekçik, nükleolus, ribozom üretim merkezi, ribozom fabrikaları olarak ifade edilebiliyor. Veya telomeraz aktivitesini cakal cisimlerinin bulunduğu alanlarda ifade edebiliyoruz. DNA'nın tamir bölgeleri vardır. Farklı bir yer olarak tanımlanmıştır. Tüm bu işlemlerin yıkıldığı proteozomu hatırlayınız. Size geçen komitede lizozomu anlatırken hatalı üretilen proteinleri veya işi bitmiş olan proteinleri ortadan kaldırmaktan bahsettik. Çekirdeğin içerisinde de parçalanma, sindirim, ayrıştırma aşamaları gerçekleştiriliyor. Proteinlerin parçalandığı bölgeler klastozom olarak ifade ediliyor veya gen susturulmuş, gen baskılanmış bölgeler var. Çekirdeğin içerisinde farklı bölgeler, farklı lokalizasyonlar, farklı işlemleri yapıyor diye ifade ediyoruz. Şu ana kadar çekirdek zarfını, çekirdek zarını, çekirdek kılıfını ifade ettik. Kromatini ifade ettik. Sırada çekirdekçiğimiz var. Evet, ribozom fabrikası, ribozom merkezi dedik. Biraz da oraya bakalım. Daha sonra da çekirdek matriksiyle dersimizi bitirelim. Çekirdekçik, çekirdeğin içerisinde bir bölge, zarla çevrili değil. Bu kısımda ribozomal RNA'ların sentezlendiği, işlem gördüğü ve ribozomların yapıldığı bölge. RNA ve RNA'da kullanılacak olan proteinlerimiz vardı, hatırlayınız. Bu proteinlerden zengin, ribozomun yapısına katılan proteinlerimiz vardı. Bu proteinlerden zengin bir bölge olarak ifade edilir. Temel olarak RNA'ların sentez yeridir. Ribozomal RNA'lar burada değişikliğe uğrar, modifikasyona uğrar ve bazik olarak boyanırlar. Şu mikroskobik görüntüde şu merkezdeki büyük koyu boyalı olan kısımlar bizim nükleolus, çekirdekçik dediğimiz alanlar. Hücre belli zamanlarda protein sentezini arttırabilir. Ribozom sayısı çok fazla olabilir. Protein sentezine ihtiyacınıza göre bunu ayarlıyorsunuz. Dolayısıyla çekirdekçiğin, nükleolusun miktarı, büyüklüğü ve hücredeki konumu hücrenin yaşam döngüsüne bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Ribozom fabrikasıdır dedik ve ribozomların alt birimleri burada üretilir dedik. Bu anlamda ribozomların yapılması için 3 bileşenin bir araya getirilmesi gerekiyor. Bir RNA, yani ribozomal RNA, bunlarla ilgili proteinler, ribozomal proteinler, bir de ağırlık demiştik bu 5S kavramına 5S RNA birimlerinin bir araya getirilmesi lazım. Ben bir ribozomun alt birimini oluşturmaya çalışayım. Bunun için RNA polimeraz 2 tarafından ribozomal proteinler sentezleniyor. Nerede? Nükleolusun dışında. mRNA'ların translasyonu sitoplazmik ribozomlarda gerçekleşiyor. Daha sonra sitoplazmadan çekirdeğe taşınıyorlar. Hani sizin bir taşıma sisteminiz vardı, içeriden dışarı, dışarıdan içeri. İhtiyacınız olan bazı proteinler var. Sitoplazmada üretiyorsunuz, çekirdeğin içine, hatta çekirdekçik nükleolus bölgesine taşımanız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi ribozomal proteinler, RNA polimeraz 2 tarafından işlem görüyor. Geldi ribozomal proteinler ve ribozomal RNA iki bileşen bir arada. Siz bunun birleştiği yere nükleolus, çekirdekçik diyorsunuz. Ham maddenin bir tanesi dışarıdan geldi, bir tanesi içeride yapıldı. 5S ribozomal RNA'nın durumu nedir? Bu da nükleolusun dışında yapılıyor.
RNA polimeraz 3 burada aktif. Gençler, buraların biraz zor ve karmaşık olduğunu kabul ediyorum ve şunu diyorum sizlere. Buralar zaten özel olarak tıbbi biyolojide size anlatılacak. Biz çekirdekçiğin içerisinde neler yapılıyor? Bizim için önemi nedir? Kabaca başlıklar halinde birkaç cümleyle ifade etmeye çalışıyoruz. 4 tip ribozomal RNA'mız vardı hatırlarsanız. Bunlardan 3 tanesi RNA polimeraz 1 tarafından sentezleniyor nükleolusta. Bunlardan bir tanesi nükleolusun dışında RNA polimeraz 3 tarafından üretiliyor. Peki bunların kaç tane gen bölgesi var? 200 gen bölgesi sadece 5.8 ağırlığında 18 ve 28S ribozomal RNA'lar için 200 gen bölgesi, 5S RNA için 2000 gen bölgesi şu ana kadar tanımlanmış veya bunu böyle kabul ediyoruz. İşte bunları yapan her bir gen hangi bölgesi aktif olacak, bu genin hangisini seçeceğiz diye ifade ettiğimizde polimeraz 1 ve 3'ler devreye giriyor. Şimdi modifikasyonlardan bahsettik. Modifikasyon ne? Siz aldınız bir transkripsiyon gerçekleştiriyorsunuz. Siz bunlara şeker birimleri ekleyebilirsiniz. Metil birimleri ekleyebilirsiniz veya uridin birimleri ekleyebilirsiniz. İşte bunlara ön işleme diyoruz. Ribozomal RNA'ların pre işlenmesi olarak tanımlıyoruz ve bunu özel bir bölgede yapıldığını ifade etmiştik. Anlatmaya çalıştığımız bu. Çekirdekçik de çekirdek gibi farklı bölgelere ayrılıyor. Çekirdekçiğin nükleolus düzenleyici bölgesi pars fibrosa veya pars granulosa diye ifade ediyoruz. Birincisi çekirdekçik düzenleyici bölge, ribozomal RNA'yı kodlayan baz dizileri var. Asıl dikkat etmenizi istediğim kısım şurası. Dikkatinizi buraya toplayın. 5 çift kromozom sadece çekirdekçik bu bölgede. Burası benim önem verdiğim bölgelerden bir tanesi. Diğerleri çeşitli iplikler ve granüller var. Sadece farklı olduğunu ifade etmişiz. Burayı geçiyoruz. Ama şu bilgi elimizde net. 20 kaç çift kromozomum vardı benim ya? Benim kafam gitti. Gençler?
23.
23 değil mi hocam?
23 çift kromozomun 5 tanesini çekirdekçiğin içerisine yerleştiriyorum. Çekirdek düzenleyici bölgeye. Ben kromozomların hangileri olduğunu söylememiş miyim? Söyledim. Demek ki diğer slaytta. Bu kromozomlar 11. 12. kromozomlar diye devam ediyor. 5 çift olarak karşımıza geliyor. Bunlardan da bahsedeceğiz. Dikkat etmenizi istediğim bölüm buydu. Son bölüm, son slide. Kromatinleri çıkartın.
Nükleer laminleri, iplikleri de çıkartın. Geriye enzimler kalıyor, proteinler. Bunlarla ilgili metabolitler, iyonlar kalıyor. Yani kısmi olarak sitoplazma mantığı olarak algılayabiliriz. Sitozol olarak belki işlem yapabiliriz. İpliklerin bulunduğu, nükleer laminlerin bulunduğu yere biz hücre iskeleti demiştik. Bunun haricindeki sıvı, akışkan, jel şeklindeki yapıya çekirdek matriksi demiştik. İşte bu bahsettiğim, ya hocam bu çekirdeğin içerisinde hangi proteinler var diyorsanız, biraz önce söylemeye çalıştığım taşıma proteinleri var, histon proteinleri var, bunların işlem yapılması var veya bunları düzenleyen RNA polimeraz, DNA polimeraz gibi enzimlerin bulunduğu alanlar. Şimdi dersimiz burada bitti. Size kabaca çekirdeğin içerisinde neler oluyor birkaç cümleyle bunları anlatmaya çalıştık. Bu bilgilerin daha derinlemesi var. Ayrıca şunu ifade ediyorum. Kromozomun ve DNA'nın yapısı, buradan transkripsiyon gerçekleştirilmesi olayı, yani replikasyon ve transkripsiyon size benim tarafımdan değil, tıbbi biyolojideki hocalarınız tarafından çok daha ayrıntılı bir şekilde anlatılacak. Benim derdim şuydu. Ya çekirdek dediğiniz yerde ne var? Ne oluyor sorusunun cevabıydı. Evet, hücrenin merkezinde bir yönetim bölgesi diyorsunuz ama bunun farklı bölgeleri var, farklı işlemler yapıyor ve incelediğinizde birçok enzimi, özel yapılanmaları ifade ediyorsunuz. Benim anlatmaya çalışacağım buydu. Zannedersem kısmen başarılı olabildim diye düşünüyorum. Gelecek dersimizde bir bakalım ne varmış bir sonraki dersimizde. Bir sonraki dersimizde mitoz, mayoz, hücre döngüsü ve hücre bölünmeleri konusuyla devam edeceğiz. Evet, şimdi bir kromatin ve DNA yapısını oluşturduk. Ortaya attık. Kromatin nedir? Nükleozom nedir? DNA nedir? Bu bölünme aşaması nedir? İnterfaz aşamaları nedir? Biraz daha derinlemesine gelecek dersimizde araştırmaya, incelemeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum.